Yaraları sarılmazsa yaşamaz. Bir hekim bulmanın çaresini aramalıyız.
Ormanın sonundaki köyde kırık çıkıktan anlayan bir nalbant var. Tanrı yardımcımız olursa ölmeden ona kavuştururuz. Şurada biraz dinlenelim.
Bütün bunlara ben sebep oldum. Ben olmasam Antoine köpeği hiçbir zaman yakalayamazdı onu. Asıl cezaya layık olan benken neden onu seçtin? Tanrım söyle, neden onu seçtin?
Hikmetinden sual olunmaz oğul. Günaha girme. Şimdi bunların sırası değil. Hayda, öküz boğanla suya inip matraları doldurun. Demir pençe, sen de dallardan bir sedye yap, yolumuz uzun.
Bunlar Antoine'ın köpekleri, gidip hemen haber verelim. Çabuk!
Şövalyeler dere boyunda bizi bastırdılar. Sürüye köpek var önlerinde.
Davranın, gidiyoruz.
Çabuk siz Kılıç Aslan'ı kaçırın, ben onları oyalarım.
Allah yardımcın olsun evlat. Hadi çabuk Demir Pençe.
Hadi yiğitler, gösterin kendinizi!